Selamünaleyküm, aleyküm selamlar. Bugün Meryem evet, tabletten farklı bu sefer farklı bir sefer bu sefer e, farklı bir şey alacağız. Böyle anne çocuk yapacağız. Ben çocuk olacağım, Meryem de anne olacak. Zaten görüyorsunuz dans ediyor. Hadi başlayalım. Girelim eve.
Konuşayım mı?
Konuş konuş. Zaten Meryem biz e, burada anne çocuğu yaparken yaparken konuşmazsak nasıl anlaşacağız?
Gel. Gel kızım. Seni odana götüreyim.
Tamam anne.
Odan
Anne hastayım. <laughs>
üzülme kızım. Gel seni yatağına yatırayım.
Tamam. Yat.
Bir yat canım.
Ay.
Sonra sana hikaye okurum.
Ay yatamıyorum yatamıyorum. Heh, tamam yattım. Kokmuş kokmuş.
Ben de kulaklık kapalayayım. Uyumuş ki zaten.
<laughs> Anne seni görebiliyorum.
Bak has, kitap bulamadım. Bütün kitapları okumuşum canım.
Anne uyumak istemiyorum.
Hadi öpeyim. Bay bay.
Anne uyumak istemiyorum.
Kızım uyu.
Uyumayacağım da. Hobele. Çok <laughs> Anne merdivenden atladım.
Ne?
Evet.
Köpeğe bir de atlamayacaksın. Canım mı acıdı?
Yo.
Neredesin?
Mutfaktayım, yemek yiyeceğim. Şş, içecek aldım hemen. Ye, oturayım yerime.
Kızım neredesin?
Mutfaktayım anne.
Buraya gel.
E, tamam geliyorum.
Bak o içecek gitme. O içeceğe bakacağım, bekle.
<laughs> İçtim bitti bile içecek.
Bak.
<laughs>
İçecek ne? İçecek neydi?
Ya şu kedili dolap var ya, oradan aldım içeceği.
Kızım onun için o soğuk. Bak sana kızacağım ha. Delirtme insanı ya. Üzüyorsun beni.
<laughs>
Ha. Gel kızım gel.
Ay çıkamıyorum merdivenden lan.
Ağlıyorsun.
<laughs>
Ağlama. Bana geçti. Bak uyu, uyursan yarın sana dondurma alacağım. Söz.
Aa, dondurma.
Tamam mı?
Tamam anne, uyuyacağım o zaman. Aa, anne.
Uyu.
Anne yarın okulum var.
Hadi öp. Okuldan sonra seni bir yere götüreceğim. Tamam mı kızım?
Tamam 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 anne.
Geceler. Ben de kendi odama gidiyorum. Bak uyanmak yok.
Tamam. Anne kapımı kapatma. Korkuyorum.
Tamam kızım. İstersen uyuyana kadar senin yanında bekleyeyim, olur mu?
Yok. Uyanırsam yanına gelirim.
Tamam. Yemek yiyeyim.
Anne.
Aa, bu canım kızım.
Anne. <laughs> Anne. Rüyamda kabus gördüm. <laughs>
Gel kızım. Canım. Gel. Birlikte uyuyalım olur mu? Popon açıkta kalmıştır.
Olur.
O yüzden kabus görmüşsündür.
Tamam anne. <laughs>
Gel yat bakalım benim yatağımda. Şimdilik öyle olsun ama sonra bir daha olmayacak, tamam mı?
Tamam. Ama sen nerede yatacaksın?
Ee, ben yerde yatarım kızım. Sen uyu. Ben o sıra kitap okuyayım. Sana da bakmış olurum. Bak üstünü örteyim.
Tamam.
Popon açık kalınca kabuslar falan görüyorsun. Kötü film de izlemek yok. Hadi iyi geceler.
Tamam.
Kızım.
Efendim anne.
Hadi uyan bakalım. Erken oldu. Okul vakti. Okuldan sonra seni güzel bir yere götüreceğim, tamam mı?
Tamam bekle anne ben anne.
Pastaneye gidelim. Biraz sonra güzel bir yere götüreceğim seni.
Tamam anne bekle ben bekle ben hazırlanıp geliyorum anne.
Hadi sen odana, ben de giy. Tamam.
Hemen şöyle.
Ben de giyineyim.
Anne kıyafetleri değiştirmiyorum. Sadece bir tane çanta e, takacağım.
Tamam. Bir dahakine de pijama giyeriz. Tamam mı canım?
Tamam bir dahakine pijama, giy e, pijama giyip de uyurum. Nerede? Aa, anne çanta bulamıyorum. Bekle bulacağım anne, çanta bulamadım. Ay çanta yok.
Kızım sana yapayım mı?
Tamam anne buldum çanta. Yıldızlı çantamı takacağım.
Kızım ben seni mutfakta bekliyorum. Yemek yapacağım da.
Tamam anne ben de hazırlandım geliyorum. Şşş, merdivenden yine atladım anne. <laughs>
Sonra atlamak yok bir de. Kızım sonra sana sonra pastaneye gidelim.
Tamam.
Orada yemeğini alalım. Öğlen öğlen yersin. Bir de kızım şey e, sana bir şey söylemem gerek.
Söyle anne.
Ben senin öğretmen oldum. Eğer bir şey olursa büyüklerin sınıfındayım. Oraya gelirsin, tamam mı? İzin alırım, belki sizin öğretmeniniz de olurum. Tamam mı?
Tamam anne de neyi öğretmeni oluyorum ben onu merak ediyorum.
Tamam. Ben de sana yemeğini hazırlayayım. Sonra pastaneden yemek alalım, tamam mı?
Anne ben susadım. Şu nerede? Şu nerede anne? Ben susadım.
Bak orada var. Hadi sen mama sandalyesine otur.
Burada mı? Nerede?
Yiyelim birlikte.
Nerede şu? Ben göremedim. <laughs> Burada mı şu?
Gel kızım bak dolapta bir tane yemek var, onu alabilirsin.
Yok yok aldım su aldım anne. Aldım şu. Teşekkürler.
Gel. Gel. Hadi, afiyet olsun. Yum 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 yum.
Teşekkürler anne. Nom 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 nom. Bitti anne.
Tamam. Hadi gel senin bebek arabasına binip öyle gidelim ama, tamam mı?
Tamam. Ama dışarıda binelim evin içi kirlenme için. Anne yıldızlı çantamı beğendin mi?
Evet zaten dışarı
Çok uyumuyor ama arkamda beğendin mi yıldızlı çantamı?
çok beğendim. Çok güzel olmuş kızım. Sana sana ne her şey yakışıyor sana.
Teşekkürler anne. Teşekkürler anne. Hadi gidelim.
Gel.
Hop bindim. Ay binemedim anne. Bekle. Tamam bindim. Anne gidelim. Ay. Anne yeni okulu, okulumda ilk günüm.
Günaydın, günaydın, günaydın. Kızım Allah Allah seni ne yapsın? Yanlış bir şey ne yapsın?
Yani anne, anne çıkacağız. <laughs> Çıkamıyoruz. <laughs> Anne yukarı çıkma yöntemi yok ki.
Gel.
Başka nasıl çıkacağız? Işınlanacağız mı? Ha tamam. Anne teknoloji biraz fazla mı gelişti acaba? Bekle anne ben ineyim öyle ışınlanırım. Tamam ışınlandık. Tamam şimdi binelim.
Gel kızım.
Getir bana. Ay bekle.
Allah benim ne yapsın?
Bineceğim. He, bekle dur gitme anne. Heh, tamam bindim anne.
Merhaba, merhaba, günaydın, günaydın.
Günaydın. <laughs>
Kızım girme, bunlar çok normal. İnsanlara günaydın demek çok normal.
Tamam tamam anne.
Günaydın. Günaydın. Allah erkekmiş mi? Aa okul nerede? Allah bilir.
Aa, anne okulu kay. Anne okul arkanda. Arka tarafta.
Orhan.
Anne okulu değiştirmişler. Okulu, okulumda ilk günüm. Acaba ne iş geçecek? Bineyim hemen. Gideyim.
Ben
Gittim.
Neredesin?
Anne e, şey sınıfımı bulamadım.
Gel kapını gel, ben sana sınıfını göstereceğim.
Yok anne ben e, şey yemek yayındayım. Yemek yeme yayındayım.
Doğru kızım, biz pastaneye gidecektik. Neyse, burada yemek yeri var.
Anne ama okulu mu, okula mı geç kalacağız?
Ee, kızım
Anne sınıfımı bul, ay müdür yerini bulmuşum ya, sınıfımı buldum dedim yanlışlıkla.
kızım yemekhanedeyim diyorsun, yemekhaneye gidiyorum. Yemekhaneden çıkıyorsun,
Ha anne bak çocuk e, çocuk yerini buldum.
başka bir yere gidiyorsun. Gel.
Çocuk yerindeyim. Bir tane fiyonklu bir yer vardı da. Oradayım bak. Tamam yemekhaneye geri gireyim mi? Anne.
Yok kızım, kal.
Tamam.
Sen orada kal.
Bak. Ben fiyonklu bir yerdeyim.
Orada kal.
Yani fiyonk tam önündeyim. Yani fiyonklu yerin tam önündeyim.
Ne kızım?
Yemek yerine tamam geliyorum anne. Geldim anne.
Aa, kızım sen başka bir dünyada mısın?
Bakayım anne, bilmiyorum ki. Değil mi? Aa evet. Başka dünyadayım.
Gel kızım yanıma ışınlan.
Aa anne sen benim yanıma ışınlan.
Ay ışın.
Sen kendime online yapacağım.
Tamam.
Seni dünyan doluymuş. Kendime online yaptım. Gel. Geliyor musun?
Ee, ben de isim kızım.
Bekle ben seni davet ettim. Gel anneciğim.
Geldim kızım.
Tamam geldi mi? Okula giy. Anne, okula giy anne, okuldayım. Okulun kapısına heh, buradayım anneciğim. Bak çocuk yeri burası benim bizim anne okulumuz.
Kızım.
Bak bu yaş anne bizim yerimiz. Ay oturdum yanlışlıkla. <laughs>
Hadi görüşürüz. Sen burada arkadaş bulursun kendine. Ben öğretmeninle konuşmaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam anne bay bay.
Biliyorsun ben burada başka bir öğrencilerin öğretmeniyim. Ben o sınıfa gidiyorum kızım. Hadi görüşürüz. Öptüm, bay bay.
Tamam. Tamam anne bay bay.
Varsa sınıfına gel, kütüphaneye gel, tamam mı?
Kütüphane mi? Tamam kütüphaneyi ararım. Bay.
Kızım bekle.
Ben bir bu kadar part, part gelecek.